Suat Bey. Şöminemiz de yanıyor yani bakın. Şöyle göstereyim. Şömine yanıyor değil mi? Bir sıcacık ya. Şöminemiz yanıyor. Koltuklara kurulduk. Keyfimizi çıkartıyoruz. Ablamız da bakın ıhlamur getirdi bize.
Iğlamur içer misiniz?
Ben ıhlamur içiyorum. Evet, ben ıhlamur seviyorum.
Siz burada mı görevlisiniz?
Ablamız da bize ıhlamur getirdi sağ olsun. Limon da getireyim mi? Hayır, yok yok. Teşekkür ederim ben. Sağ olun. Çok sağ olun. Ihlamurumuz, çayımız geldi. Şöminemiz de şöyle yanıyor. Değil mi? İyi böyle. Böyle iyi ya. Böyle iyi. E biraz da biz keyif yapalım yani, değil mi? Bu arada çekiyoruz bilmem ne yapıyoruz. Keyif, şimdi bu şu anda keyif, keyifteyiz yani.
Biraz da kendimizi çekelim.
<laughs> Suat Bey sağ olsun getirdi beni buralara. Tesis de güzel. Şöyle tekrar göstereyim ben size. Yani evlerde şuralarda burada duracağınız manzara iyi değil şu anda ama yani şömine yeter. Gayet iyi. Kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. İşte çaylarınız, kahveleriniz böyle geliyor, şömine yanıyor. İşte tesisler bayağı bayağı e, nezih bir ortam yani. Güzel. Gayet güzel. Canı sıkılan gelip burada çayını kahvesini içebilir. Ee, Burhan Bey selam söylüyor. Burhan Bey, Burhan Dağ. Ee, şeyde Ümre'de, e, Üm, yani Ümre'de kendisi.
Hemen şeyde aleykümselam.
Aleyküm selam dedi. E, canlı olarak söyleyebilirsiniz Burhan Bey'e. Canlı olarak.
Allah kabul etsin.
Evet, evet.
Bizim için de dua edin Burhan Bey.
Evet.
İnşallah sağ salim e, Geyve'mize gelirsiniz. Bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Evet. Ben kendisi devam takip ediyorum. Oradan o da çok güzel paylaşımlar yapıyor. Yani e, Mekke'den izliyorum ben. Zevkle izliyorum.
Burhan Bey'e saygılar.
Evet, evet.
Allah kabul etsin. Bizim için de dua etsin.
Amin, amin. Amin. Ee, şey diyor, Sebahattin Duman çaylar Suat'tan diyor.
Tamam de.
Tamam dedi kendisi.
Tamam.
<laughs>
O da gelsin Bodrum'dan.
Siz de gelin diyor. Bu Bodrum'dan buyurun gelin diyor.
Hava puslu, uçağa binsin gelsin.
<laughs> Yani canı sıkılan Geyve'de canı sıkılan varsa buyursun gelsin, burası güzel, gayet sıcak. Sıcak bir ortam değil mi? Sıcak.
Nezih bir ortam.
Evet, kesinlikle sıcak ve nezih bir ortam değil mi?
Nezih bir ortam.
Evet evet yani. Kesinlikle güzel. Şimdi orada insanları fazla şey yapmamak için, teşhir etmemek için şöyle.
Yani şömine de her taraftan tam ortada dört yanından yanıyor herhalde. Şu tesisi de göstereyim ben size. Burada bir türlü çaylar, her şey yöresel ürünler. Yöresel ürünler de satılıyor. Çok temiz, tertemiz. Hepsi hijyenik gördüğüm kadarıyla çok güzel. Mutfağı bile görüyorsunuz pırıl pırıl. Şu abi benim yanına gidelim. Şöminenin başına geçelim. Ihlamurumuzu içelim oradan. Bahtiyar Bey merhaba. Ee, Sebahattin
Ali Bey çek, Ali Bey. Mersinli tantunici Ali Bey de misafirimiz de.
yok yok aman ailesi var, bir şey olur. Sıkıntı olmaz. Sebahattin Duman inşallah özledim diyor. Görüşmek üzere. Şuradan hemen çayımızı kahvemizi içelim biz.